Soma'daki yangın 11 yıldır sönmedi. Biliyorsunuz programın en başında da zaten vefat eden bu 360-301 vatandaşımızın haberiyle açmak istedik Sayın Afşin'le birlikte.
2014'ten itibaren evet. 3.
Manisa'da 301 işçinin ihmallerle öldüğü facianın yıl dönümünde büyük acı vardı ve yakınlarını kaybedenlerin vicdanlar 11 yıldır kanıyor diye haykırdı.
Ayten Hanım, buradaki bütün olay şu.
Aynı zamanda da adalet istedi. Buyurun.
Ülkede kanun çıkarmanız önemli değil. Kanun uygulamanız önemli. Ben de işçi sağlığı işçi güvenliği uzmanıyım.
Peki çıkan kanun neden uygulanmıyor?
İşçi sağlığı işçi güvenliği yasasına göre denetim.
Öyle bir durum mu var Sayın Afşin?
Tabii denetleme de eksiklik.
Şimdi kanun çıkar ama uygulamada eksik gelirse bu sefer bunun da bir cezası olmalı mı?
Yani uygulayıcı önemli. O işte ama işte yargılanıyor ama olan 301 vatandaşımız oluyor. Denetim. Bakın şeyde de hatırlarsanız o otel yangınında da yine işçi sağlığı denetim. Herkes vazifesini yapacak. Oraya oturan kişi vazifesini yapmadığı takdirde işte o insanlarımız, vatandaşlarımız vefat ediyor. Şimdi yerin altında, siz hiç girdiniz mi yerin altına? Kaç metre derinlikte ailesine ekmek parası sağlamak için o insanlar orada. Sen onun sağlığını, yaşamını korumak zorundasın kardeşim. Oradaki maddeleri, kanunları uygulamak. Metan gazı mı patlayacaksın, ölçeceksin, alet alacaksın, özel kabinler yapacaksın. Onu söylüyorum ben. Ben Almanya kömür, Belçika kömür gittiğinizde göreceksiniz kömür ocaklarını. Ama bir tane adam ölmüyor her sene. Neden? Denetim eksikleri gideriyor. Ama sen bunu denetlemezsen işte diyorum ya, kapıda bizde öyle yazıyor. Önce tedbir tevekkel, ama aksine şu andaki olay önce tevekkel sonra tedbir olmuş yani. Olmuyor yani.
Peki, o zaman denetimler, denetimler, denetimler diyoruz yani.
Şu anda acilen Çalışma Bakanlığı ekiplerini yollaması lazım. Tüm maden ocaklarına ve onlardan öncelikle evrak da istemeleri lazım. Eksikleriniz nedir, durumunuz nedir diye. Ben yapmayacağım yani, bunların vazifeleri, müfettişleri var kardeşim. Kaç tane müfettişi var? Yolla müfettişlerini. Müfettişlerin tek derdi A sınıfı işçi sağlığı işçi güvenliği uzmanı nasıl olurum? Yasa.
Evet, peki.